Yapacağım. Ya hayır.
Hadi gel. Gel. Gel kendin sür. Oley. Oley. Şimdi geri dön.
Ay çok zor oluyor.
Hadi. Bir, iki, üç. Evet. Bir daha.
Fren yaptım ama.
Tabii öğrendin işte. Bir daha gel. Devam, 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 devam. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hızlı gel. Çok güzel oldu.
Ayaklarımı açmadan bak böyle gittim. Diye gidiyorum.
Tamam, bir daha yap bakalım şimdi.
Göstereyim mi size?
Çok güzel.
Arkadaşlar. Böyle. Böyle paten kollarını alışıp alışıp paten kollarını böyle. Düşüp düşüp. Tamam mı arkadaşlar?
Düşerek öğrendin değil mi? Hep düştün düştün sonra öğrendin.
Dur, üzüm yiyip geliyorum.
Üzüm ye de gel. Hadi güçlen biraz. Bekliyorum ben seni.
Geliyorum. Geliyorum.
Gel bakalım.
Geldim, çıkıyorum. Çıkıyorum.
Tamam. <laughs> Hadi. Tamam. Dön şimdi.
Bebekler yapamıyorum.
Evet ama artık yapıyorsun. Hızlı.
Geri yapacağım.
Hızlı dön. Geri mi? Gel. Gel. Dön arkana. Dön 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 dön.
Bu ne? Neden bunu bağladın?
Dön dön. Tamam dön sen. Dön. Dön göstereyim ben.
Baba.
Dön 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 dön. Gel. Bir, iki. Kendin mi gideceksin? Hadi kendin git. Tamam.
Bak, aklıma bir şey geldi bak.
Devam.
Sen benim arkamdan gelirken ben gideyim.
Hadi gel. Öyle yapalım.
Ama beni hiç tutmana gerek yok.
Yok tamam. Hadi bir, iki, üç.
Arkamdan gel.
Geliyorum. Oley. Gördünüz mü nasıl gidiyor? Bakın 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 bakın.
Çok hızlı bak.
Oley. Evet.
Böyle çok hızlı oluyor. Böyle yavaş oluyor. Böyle.
Şimdi bir de yapalım. Hadi bak.
Bak böyle yavaş oluyor.
Evet. Şimdi bir deneyelim.
Ben şöyle geçeceğim. Sen de arkamdan gel.
Tamam. Bir, iki.
Burada yapalım.
Hadi burası olmadı. Babaanne yatıyor artık orada. Hadi gel. Dön. Bir, iki.
Ben burada yapamıyorum.
Başladık. Hadi devam et.
Ya.
Ben arkadan geliyorum.
Hmm. Sen senden.
Tamam, bir kere daha gel. Ondan sonra artık biraz yatma pozisyonuna.
Hayır.
Uyku saati biraz başlasın.
Ha, hayır, azıcık daha.
Çok azıcık ses çıkmasın çünkü insanlar uyuyorlar.
Ama oradalar.
Hayır, yukarıda komşular var. Yanda bebekler varmış. Bir bebek varmış orada. Küçük bebek, o da uyuyacakmış.
O zaman, o zaman bunu sürmeyelim.
Ama biz, biz yarın seninle beraber çok güzel paten sürmeye gideceğiz.
O zaman bundan sürmeyelim. O zaman şey, top oynayalım.
Tamam. Hamur yapalım. Topta gürültü yapıyor. Hamur yapalım mı?
Hayır, bir şey olmaz. Ben top oynamamıştım zamanlar bile.
<laughs>
Hadi.
Balon mu balon?
Evet.
He tamam. Çok
Balon ses çıkarmıyor.
doğru, çok güzel fikir. Hadi o zaman patenlerini koy oraya.
Bir de yanından, arkadan da e, şundan oynuyoruz hamur.
Hamurdan tamam. Onları patenlerini oraya koy. Ondan sonra güzelce koy.
Patenlerimi şöyle koyayım.
Kimse takılıp düşmesin. Çok güzel. Peki balonun nerede?
Balonlarım. Gel.
Ben bulamadım.
Nerede? Dur.